Benim kızım bu haldeyken bu hallere geldi. Ben bu canı kurtarmak istiyorum bir ana olarak. İnşallah aracı olanlar da, bize destek olanlar da Allah için yardım eder. Duyarlar sesimizi.
Şubat ayında antibiyotik alerjisi yaşadım. Bu alerjiye bağlı da 20 gün üniversite hastanesinin yoğun bakım üniversitesinde yattım. Daha sonra gözümden tedaviye devam ettik. Bir süre gözüm gördü. Daha sonra da tamamen kornea patlayınca sağ göz alınması istendi Samsun'da. İstanbul'a gittik. Üniversite hastaneleri yine alacağız dedi. Göz hastanesi de almayacağız, üstelik göreceğiz dedi. 92 bin lira istedi bizden. Komple deri değişti vücut. İç organlarıma kadar. Şu anda 20 tane tırnağım yok zaten. Tırnaklarım falan da döküldü. Steven-Johnson sendromu tanısı koyuldu. O süreçte şu anda dava devam ediyor ama hani doktora ceza verilmedi. Zaten işte tazminatın önünü açtılar sadece. Ondan da hala haber yok.
Şu anda tek gözünüz hiç görmüyor herhalde.
Hiç görmüyor.
Öbür gözünüz mü?
%20 kadar. Ya ben 31 yaşındayım. Hani tamamen karanlığa hapsolmak istemiyorum. Eğer zaten dava sonuçlansaydı benim kendi imkanlarımla ben bu ameliyatı olacaktım. Ama ben halktan yardım istiyorum. Başka kimseden değil yani.
Ne kadar bir süre dedi doktorlar ameliyat için?
Çok hiç yani hani onun için gün bile vermediler. Canlı bomba gibi geziyorsun dediler. Her an göz dışarıya fırlayabilir.
Ben sesimi duyurmak istiyorum kızım için. Şubat ayından beri uğraşıyoruz ve gözleri kızımın maalesef kaybetme şeyi var. Halkımdan ve devletten yardım istiyorum. Yani bir insan canı bu kadar kolay bırakılmıyor. Bunu duysunlar. Biz ulaşacağımız yerlere ulaşıyoruz ama kimseden destek görmüyoruz. Bizim için çok yüksek bir meblağ bu para.
Dava sonuçlanmadı herhalde.
Dava sonuçlanmadı. Sonuçlansaydı ben sesimi duyurmazdım. Kendi imkanlarımla yapardım her şeyi.
O kadar şey gerek.
Döndürüm artık. Çilemi suratı anca anca deriler tökülüyor, yerine geliyor. Sırtlarına da bakın da şimdi. İyileştiği halleri bunlar. İyileşmiş halleri. Dur.